Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 5. sınıf Türkçe konumuz olan gerçek ve mecaz anlamı işleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Gerçek anlam. Bir sözcüğün aklımıza ilk gelen anlamıdır. Sözcüklerin sözlükte yer alan ilk anlamları da gerçek anlamdır. Sözcüğün herkes tarafından bilinen genel anlamıdır. Arkadaşlar örnek verecek olursak, hemen şunu göstereyim. Evet. Bu paket çok ağır. Gerçek anlamdır. Çünkü paket gerçekten çok ağır. İkinci örnek. Boş kutuları dışarı bıraktım. Evet, bu da gerçek. Boş kutuları dışarı bıraktım. Çünkü kutular boş. Devam edelim. İlgili sözcüğün cümle içinde taşıdığı anlam ile aynı sözcüğün tek başına taşıdığı anlam aynı veya çok yakın ise bu sözcük gerçek anlamlı bir sözcüktür arkadaşlar. Yine örneklerimize bakacak olursak, çocuğun minicik bir ağzı var. Gerçek anlam. Çünkü çocuğun gerçekten minicik bir ağzı var. Ağzım dolu. Konuşamıyorum. Bu gerçek anlam. Çünkü gerçekten ağzım dolu. Adı üstünde gerçek. Kuş kanatlarını açarak süzüldü. Nasıl süzülmüş? Kanatlarını açarak süzülmüş. Gerçekten kanatlarını açarak süzülmüş arkadaşlar. Bu da gerçek anlamdır. Kritik bilgiyi okuyalım. Ne diyor kritik bilgide? Sözcüğü cümleden çıkarıp tek başına yazdığımızda taşıdığı anlam ile cümlede taşıdığı anlam aynı veya yakın ise cümledeki anlamı gerçek anlamdır. Arkadaşlar çok önemli. Buna bir yıldız atalım. Bunu defterinize de yazabilirsiniz. Örnek olarak ateş. Yanıcı cisimlerin tutuşmasıyla beliren ısı ve ışık. Ormanı ateş sardı. Cümlede de aynı anlamı taşımaktadır. Evet, cümlede aynı anlamı taşıyor arkadaşlar. Mecaz anlamına devam edelim. Sözcüklerin akla ilk gelen anlamından, yani gerçek anlamından tamamen uzaklaşarak yepyeni bir anlama gelecek biçimde kullanılmasına denir. Sözcüğün ilk anlamı ile hiçbir anlam ilgisi olmayan, sonradan kazanılan sözcük anlamına mecaz anlam denir. Örneklerimize bakacak olursak, ağır sözleri beni incitti, mecaz anlam. Arkadaşlar şimdi ağır derken gerçekten ağır bir söz olabilir mi? Mesela şuraya bir söz yazalım. Söz yazalım öyle bir kelime olarak yani. Yani bu ağır olabilir mi? Bunu ölçebilir miyiz? Hayır, bunu ölçemeyiz. Yani ağır değil, bu mecaz anlamı olur. Gerçek anlamdan tamamen uzaklaşmış. Boş sözlerle beni kandıramazsın. Sözler gerçekten boş mu? Sözlerin içi nasıl boş olabilir? O yüzden bu mecaz anlam.
Devam ediyoruz. Yukarıda altı çizili sözcükler akla ilk gelen yani gerçek anlamından tamamen uzaklaştıkları için mecaz anlamdır. Yukarıda da bunu söylemiştik arkadaşlar. Şimdi örneklerimize bakalım tekrardan. Esma elindeki vazoyu düşürüp kırdı. Bu gerçek anlamdır. Gerçekten vazoyu düşürüp kırmış. Gül'ün sözleri Canan'ı kırdı. Şimdi mesela Gül adlı bir insan mesela bir söz söylemiş Canan'a. Canan gerçekten kırılmış mı? Canan kırılamaz. Yani o bir insan sonuçta, bir insan kırılamaz. Cam bardak kırılır. Mesela vazo burada düşmüş arkadaşlar. Diğer örneğimize bakalım. Çocuklar bahçede güzel güzel oynuyor. Gerçek. Gerçek anlam bu. Güzel güzel oynayabilirler. Evet. Atatürk düşmanın oyununu bozdu. Bu mecaz anlamdır arkadaşlar. Çünkü oyun bozulmaz. Sonra devam edelim. Çocuğun yüzüne bulaşan boyayı temizledi. Gerçek anlam. Çünkü boya gerçekten yüzüne bulaşmış çocuğun. Bunu temizlemiş. Diğerine bakalım. Adamda yüz mü var? Bu mecaz anlam. Çünkü adamda gerçekten yüz var. Ama burada yüz başka bir anlamda kullanılmış. Etkinliklerimize geçelim arkadaşlar. Etkinlik 1. Aşağıda renkli yazılan sözcükleri örnekleri gibi mecaz anlamlı olacak şekilde kullanınız. Burada demiş gerçek anlam söylemiş. Burada da mecaz anlamı göstermiş. Örneğimize bakalım arkadaşlar. Ağacın dalları kırıldı. Tamam, gerçekten kırılmış. Onun sözlerine çok kırıldı. Arkadaşlar mesela bir söz söyleyince insan kırılmaz. Gerçekten kırılmaz aslında. Kalbi kırılır sadece. Hatta kalbi kırılmak bile mecaz anlamdır. Çünkü kalbimiz gerçekten kırılmıyor. Şimdi bizim yapacağımıza bakalım. Elbisenin kumaşı çok ince. Bir tane mecaz anlam bakalım. Ne demiş? İnce bir insandır. Siz de kendiniz bir mecaz anlam yapabilirsiniz. İnce ile alakalı. Diğerine bakalım. Ayakkabının izini sildim. Bu gerçek anlam. Mecaz anlamına bakarsak hepimiz onun izindeyiz. Evet, bu mecaz anlam. Yumurtayı 10 dakikada haşladı. Tamam, gerçek anlam. Geç kalan çocuğu annesi haşladı. Şimdi eve geç kalırsak mesela annemiz bizi nasıl haşlayabilir? Tavada mı haşlayacak? Çok komik geliyor kulağımıza. O yüzden bu mecaz anlam oluyor. Tatlı elmayı severim. Çok tatlı biridir. Gerçekten tatlı bir insan olduğunu söyleyebiliriz ama mesela tatlı mesela pasta olarak olamayız. O yüzden bunlar da mecaz anlam oluyor. Şimdi bu sefer tam tersi mecaz anlam söylemiş. Biz de gerçek anlamını yazacağız.
Demiş ki bu acıyı o kaldıramaz demiş. Paket çok ağır kaldıramaz. Bu gerçek anlam olur. Bu acıyı o kaldıramaz mecaz anlam. Kuru inanından vazgeçmelisin. Bu mecaz anlam. Gerçek anlamına bakarsak elbiselerin hepsi kuru. Tabii bunlar örnek aslında arkadaşlar. Biz farklı cümlelerde yapabiliriz. Diğer örneğimize bakalım. Bu işler ne kadar ucuz? Gerçek anlamda bunu ucuza aldım. Adamda yüz mü var? Gerçek anlam yüzünde sivilce çıkmış. Mesela arkadaşlar şöyle aklınızda tutabilirsiniz. Mecaz anlam kulağa komik gelir. Bu şekilde aklınızda tutabilirsiniz. Onun parlak bir geleceği var. Bu mecaz anlam. Gerçekten parlak bir gelecek olamaz. Gerçek anlamda yıldızlar çok parlak. Bizi aydınlık günler bekliyor. Hava aydınlık olmaya başladı. Gerçek anlam. Bugünlerde havasından yanına yaklaşılmıyor. Mecaz anlam. Gerçek anlamına bakarsak havalar oldukça sıcak. Bahar gelince doğa uyandı. Kardeşim az önce uyandı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ödüllü soruyu yap, yorumlara yolla.